Do you feel the vibes?
Evet arkadaşlar, Back 4 Blood 6 İyi seyirler diler. Evet, kurt yediği ayazı unutmadı, kaldığı yerden devam ediyor.
Şey diyeceğim, benim param yok.
Benim de param yok bu sefer. Ama ben her türlü alet takım bir tane alıyorum. 183 liram kaldı. 183 liranın 142'sine molotof aldım. 4 tane de şey aldım, Allah'a emanet dedim.
Zırh alabildin mi?
Ben zaten öncelik 4 tane zırh aldım.
Ben zırh aldım, para bitti.
Yapma ya.
Ha.
Oğlum ben az önce içtim sigaradan bir şey anlamadım. Dur bir ya. Hani lan ne?
Burası boş.
Er mi lan? Er mi lan kardeş? Oo.
Oo selamünaleyküm. Ne yapıyorsunuz lan? Havuz partisi. Oğlum bu zırhlılar ne zaman ölecek ya?
Hadi inen madem ya.
Batu büyük bir arkadaş geliyor, gördün mü?
Nereden geldiğini görmedim. Önümüzden geliyordur. Aha.
Of of oğlum. Ne vurdum be? Okla aldım onu. Okla tek attım. <laughs> Kolundan vurdum direkt.
Baba sana
Oo. Batu bura çok kalabalık.
dakika 45 unutma.
Dakika 45. Yok mu Batu?
Amına kodumun öl.
Back 4 Blood <laughs> yay montajı.
Ha. <laughs>
<laughs> Bu arkadaşın zırhı varmış Batu, dikkat et. Gaz kaçırdı lan o.
Hava kaçırıyor.
Ersoy'a benzemiyor mu? <laughs>
Neye?
Gibideki Ersoy'a benzemiyor mu?
Ha?
<laughs>
Ya.
Tebrik ederim. Suya mı girdin?
Abi bunun elindeki silah çok kötü ya. Bende pompalı var, ben yakın mesafede alıyorum.
All mercies. At least we're not sailing in these things.
Serin serin oynuyor.
Yat. Sen ne yapıyorsun lan?
Arkada boss var.
Putting this in my pocket. Hello? Actually, this pocket.
Baba benim buna mermi yetmiyor ya.
Could come in handy.
<clears throat> Aa, seni gördük. İyi yakına atıyor Allah'tan.
Oğlum zırhlıya tek atıyorum lan ben pompalıyla.
Pompa karga karga.
Gel buraya.
Worry, I'm here. Thanks, Hall.
Batu bu arkadaş şeymiş. Sıkınca saldırıyormuş. Beni yiyor. Oha beni yiyor lan.
Oğlum sıkıyoruz ama bir şey yapamıyoruz.
Fark ettim de. Bayağı gırtlağından çıkardı beni.
Ya bir siktir git. Baba kaçılın oradan.
Ya gelin.
Yaktım orayı lan, çekil. Sıkma hiç, sıkma.
Yanıyorum. Ben de o bize saldırmaya geliyor sandım. Bak bir tane daha var ondan uzakta.
Şuraya gideceğiz herhalde ya.
Burada bak.
Ya kardeşim şurada deyip niye yürü gittin?
Gördün mü? Yok bakta kalmış. Onu ben buradan öldürürüm.
İyi mi öyle?
Ha, buradan safe safe sıkıyorum ben.
Bu ne? Bu ne?
Ne oldu lan?
Suya attı oğlum beni ya. <laughs>
Ne oluyor lan?
Baba arkamızdan boss çıktı.
<laughs> Korkudan suya mı atladık? Oğlum ne yaşanıyor şu anda?
So I'm stuck with you.
Baba iki kişiyiz, haberin olsun. Bir bot bir sen. Yani bir sen bir ben ama ben botum.
Ben Batu.
Bir de ben burada kaldım ya. Acık buradan gidecek gibiyiz.
<laughs> Deriz ya.
Aynen aynen buradan zaten.
Got a feeling things are gonna get ugly.
Batu büyük boss geliyor.
Karga.
Reload'dayım.
Yani amına koyayım kargasını.
Nereye gittin lan? Ha.
Şu aşağıdan usul usul gidersek. Aa, alet takımı. Açıyorum burayı, bekle.
Bende yok, aç bekliyorum.
Selamünaleyküm. Bu ne?
Mine.
Mermi. Yemleme kavanozu.
You're coming with me.
Batu
Baba artı 40 bir silah aldım.
güzel. Şey lan M90.
Baretta, Beretta, Baretta.
Gel can doldur. Ya da doldurma. Ya da bilmiyorum ne yapacaksın artık.
Şey bunun canı full zaten de. Ama nasıl çıkıyoruz buradan? Çıkamıyoruz herhalde buradan.
Oysa ben kendimi doldururum.
Aa!
Atlayacak.
Atladı bile.
Üstünden atladım lan. Oğlum.
Şu an canımı gördüm.
<chuckles> Gördün mü?
Şu an canımı. Gelin lan.
Çok saçma ya.
Where was I think you ate?
Ha ikisi de yan yana.
For there, but by the grace of God go I.
Burada bir yer cadı olacak bu arada, haberin olsun.
Şurada sandık var. Sandığı da açacağım. Sandığı açıyorum.
Aç aç, ben etraf tutuyorum.
Mermi.
See anyone else's name on it?
Pompalı var mı?
Bu hepsi vardır orada ya. Ne yaptınız?
Aa, güven odaya gelmiş. Kaldıralım da öyle gidelim.
Benim sniper'a Baretta 40 aldım. Sniper.
Güzel. Bir cadı nerede ya? Onu bir öldürseydik keşke.
Bilmiyorum ha ya.
Attendant told me about this place.
Bu ne? Yok etmek için diyor.
Supplies from KMC upriver.
Bas diyor.
But if anyone got off.
Ben kapıya dokunmadım bile lan. Ben zombiye sıkıyorum. O ses ne lan? İlk kez böyle bir ses
<clears throat> Yukarıdan da atlıyorlar ha, haberin olsun.
fark ettim. Cam kenarına geç Batu.
Ben de bir köşeye geçtim, bana gelene sıkıyorum ya.
Orada bir tane şey var. Rastgele temel kart var, alabilirsin.
Aldım onu. Bu ne baba? Baskılayıcı. Ver lan, baskılayıcı taktım bir de.
Do you see that?
Güvenli odaya geldik.
Geldik mi? Çok çabuk geldik. Dur aşağıda bakır varmış. Onu alayım da geleyim.
Burayı aç diyor. Şurayı bir açalım, neler var.
Something there.
Geliyorum ben sana doğru.
Bu ne? Tahıl gevreği.
Oo güzel.
Bu ne?
An
Sargı bezi. Sargı bezini basam da öyle giden bari ya. Canımız yok.
bir üst kat daha var burada.
Ha, zaten üst katta şey.
Baktın mı? Ha.
Bu ne baba?
Bunlar
Ağrı kesici.
Bir A12 daha var. Artı 43.
Os. Oy.
Gel.
Oğlum çok güzel ekipmanlar kaldı bunda. Keşke sökebilsem.
We made it!
Gel gel. Nerede boss geliyor?
Dur içeri gir.
I did. How's everyone else doing?
Lan girsenize içeri.
Çocuklar
Ya sizin ben Allah. Lan gir gali.
Friendly fire, Walker! I thought you were trained to use that.
Siktir git, seninle mi uğraşacağız ya?
içeride kaldı. Umarım eksik puan almayız. Ha iyi. Bunlar hiçbir işe yaramamış. Batu 3 defa diriltmişim. <chuckles> İkisi kendi.
Baba biz ikisi kendim.
<chuckles> Şey değil mi? Benim A12 felaket bir şey oldu ha. 43 yıldız ne lan? Bir de ekipman çaktım buna.
Aa, ikinci bölümün son bölümü.
Ya, değil daha var.
Hala şeyin. İlk sıranın.
Ha.
Takım canı aldım. Atış dipçiği varmış aslında ya.
Ben de bir düşünmedim de oğlum.
Refleks görüşümü taktım ya. Benim silahım artı kaç ki ya? Burada mesela artı 47 karabina var. Oo oğlum benimki nereymiş bu?
İyi.
Bir tane de molotof aldım. Başka hiçbir şey alamıyorum ben. İlk yardım var.
Ben aldım bayağı bir şey bu sefer ya.
Benim cam full. Sen de doldur.
400 bakır gerekiyor diyor kardeşim. Bunu iki bak ikimize toplam
Ben basmadım.
botlar basmış o zaman. Çünkü iki hak var kullanabildiğimiz.
Ya da onun canın azken mi? Oğlum bana sıktın ya.
Pardon. Buradan atlayacağız böyle.
Reminds me of a whale I saw on the beach.
Atlayacağız herhalde ya.
Suya dikkat et Batu.
Guts were everywhere, too.
Burada su yok ya. Bunlarda da ölmüyoruzdur herhalde.
Onlar da ölmezsin de.
Uyuyormuş numarası yaptı. Benim şu anki silahım artı 47. Bunun üstünü bulmam lazım. Üstü de acık zor bulunacak gibi ya.
Konteynere git diyor. Hangisini acaba?
Hem 3 tane konteyner varmış oğlum.
Her yer konteyner mi? Aa. Helikopter, helikopter. Tamam buldum nereye gideceğimizi. Yürü.
Aa!
Arkamdan yürü, ben yol açıyorum.
Bir dakika kardeşim, boss var burada. Tamam.
İnsanlar biraz gergin ya.
<chuckles> Ne oluyor be?
Amına kodumun. Yan! Sandık var, açıyorum. Alet takımı gerekli diyor oğlum sandığa.
O neymiş lan?
Yok mu sandığımız?
Vay anasını.
Alet takımımız.
Yok. Ben de ne oldu lan?
Oo.
Aa, tüp buldum. Piknik yapalım mı? Oha, arka tarafa bak.
Ne yaptın lan?
İyi sen yaptın. Sonraki konteynere git. Sonraki konteyner. Kaç metre? Sağ sol nerede?
Bakacağız.
Oo, ta anasının nikahında. Gidiyorum ben. Aa Batu, burada bir sürü şey var.
Şöyle. Sandık açıyorum, koru. Mermi. Mermileri fullleyin hemen. Aa, silahımı bıraktım yanlışlıkla. Vektör var. Sargı bezi alırım bir tane.
Her şey full benim.
Ben sargı bezini aldım.
Batu geri gitmemiz lazım buradan.
Gidelim gidelim. Ben gidiyorum direkt ya.
Konteyner. Ben geldim sayılır oğlum.
Götündeyin lan.
Allah kahretmesin. Altıma sıçtım. Kedi gelmiş.
Aa, buradan gitmeyin. Baba bak mesela yanıyorum, suya giriyorum, sönmüyor.
Yapma. Oğlum yapma. Çek elini ayağını.
Baba amına kodumun. Helikopter, helikopter.
Kancaları tak, kancaları tak.
Takıyorum takıyorum. Tamam. Mermi var. Andaç var.
Topla, ben merdiven tutuyorum. Boss geliyor.
Gelsin abi.
Bence gelmesin, bu birazcık sıkıntılı arkadaş vardı ya. Aa, Batu gemiye tırmanıyor.
Oo. Yaktım, yaktım, yaktım. Bu ne?
<clears throat> Ben içeri girdim. Bence bu içeri sığamaz.
Aynen.
<laughs> Sığdı Batu. Da ben alamadım. <chuckles>
Ama ben mermiyi veriyorum sadece. Başka yapabileceğim hiçbir şey yok.
Öldü zaten, öldü. Bak şimdi. Hassas noktasına vur. Hassas noktasına vur.
Can go home now?
Oğlum, A12 ile o hassas noktaya vurdum mu felaket gidiyor.
Yat.
Mind if I
Alet takımı yok mu ya?
Bak.
Bir kapı daha var.
Yok. Hala takım yok. Sonraki konteyner 70 metre.
Gel gel. Helikopter geldi lan. Hızlı geldi sanki biraz.
Ha.
Yolla kardeşim.
Takmaya başla.
Tamam.
Ne oldu lan?
Aha, animasyon girdi.
Aha. Oha üstüne mi?
Bu sefer biz de gidiyoruz.
Oo çok iyi. Hızlı bitti lan.
Bu da hızlı bitti ya.
Atacağız mı bir tane daha? Atmayalım.
Yeter ya, bu da böyle olsun abi.
Tamam.
Bir sonraki bölümün şeyine bakalım.
O zaman Allah'a emanet ol Hasan.
Baba Allah'a emanet. 7. bölümde görüşmek üzere.
Evet.
Goodbye.
Görüşürüz.